Herkese merhabalar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Binlerce kişiyi dolandırdıktan sonra yurt dışına kaçan Çiftlik Bank'ın kurucusu, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, Brezilya'dan getirildikten sonra ifadesi alınarak tutuklandı. Aydın'ın adliyedeki ifadesi sırada avukatlarına 3 kez yemek sipariş ettirmesi dikkatlerden kaçmadı. Binlerce insanı dolandıran Çiftlik Bank'ın 30 yaşındaki kurucusu Mehmet Aydın, geçtiğimiz çarşamba günü çıkarıldığı İstanbul Anadolu Sulh Ceza Hakimliğince tutuklanmıştı. Kararının ardından Aydın, Edirne F tipi kapalı cezaevine gönderildi. Sabahın haberine göre, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın adliyedeki işlemleri sırasında avukatlarından sıkça "acıktım" diyerek yemek talep ettiği öğrenildi. Adli işlemlerinin yaklaşık 13 saat boyunca sürdüğü belirlenen Aydın'ın adliyede kaldığı süre boyunca yaklaşık 3 kez yemek siparişi verdiği öğrenildi. Avukatları ise Aydın'a, gün boyu ellerinde poşetlerle yiyecek ve içecek taşıdı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.